İnci Pars podyumda.
Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Maybe it's hard when you feel like you're broken and scarred. Nothing feels right, but when you're with me, I'll make you believe.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Yemeğe gidiyorum. Akşam üzeri, akşam 2-3.
Neredeyiz?
Teravih olabilir.
Tamam. Gel bakalım. İnci, sen biraz içine mi kapandın?
Yok. Yo yani dikkat ediyorum diyelim ama
Ne gibi? Neye dikkat ediyorsun?
yanlış bir şey söylememeye, kırmamaya.
Tamam. Peki ama onun dışında bunu yaparken senin rengini ve ışığını görmemize de engel olduğunun farkında mısın?
Öyle mi?
Bana öyle geldi. Ya ilk podyumdaki halinle şimdiki halin arasında.
Tamam. Ama bu bundan öncekiyle alakalı bugün. Benim de hayatımın en hassas şeylerinden biri Yasemin'in, evet.
Yasemin'in söylediği. Sen de mi babanı yakın tarihte mi kaybettin?
Babam. Benim için çok yakın.
Ne kadar oldu?
7. yılımız.
Hala çok taze. Peki. Burada çünkü çok renkli bir karakter olduğunu biliyorum. Kendini anlattığın o VTR'leri hatırladığımız zaman da senin burada büyük bir renk olduğunu düşünüyorum. Burada ufak ucundan gördüğümüz performanslarını biliyorum. Oynadığın dizilerdeki performansları biliyorum. Hep böyle ışıl ışıl ve sürekli bir hareket halinde bir karakter canlandırdın.
Teşekkür ederim.
Hani o olmasa onlar çıkmaz zaten. Ama burada birkaç gündür özellikle belki alışmayla alakalı bir şey olabilir.
Tabii tabii tabii. Bir de okulda gibi hissediyorum kendimi. Siz böyle orada bana söz, Allah hani hocasının sorunun cevabını bilmez, hocasından kaçan çocuk olur ya.
Onu bir geçip biz senin rengini gerçekten görmek istiyoruz. Yani burada saklama onu.
İnşallah.
İyisin ama değil mi?
İyiyim iyiyim.
Tamam peki. Elif.
Ben İnci'yi beğeniyorum genel tarz olarak.
Teşekkür ederim.
Üzerindeki cekete bayıldım.
Teşekkürler.
File çorap ben sevemiyorum Öykü Hanım ya. Yani evet, file çorap
File.
Burada
sevmiyorum.
Bu da senin sorunun Elif'ciğim.
öğrendiğim bir şey benim de o.
Evet, benim sorunum.
Yardımcı olmak isteriz.
Kabul ediyorum.
<laughs>
Özür dilerim ama ben sevemiyorum. Onun dışında mükemmel saçlarındaki boyaya bayılıyorum. Hatta ben de yapmak isterim, denemek isterim.
Teşekkür ederim. Ben yapayım sana.
Tamam.
<laughs> Tamam. Teşekkürler.
Pelin.
Ceketi sevmedim sadece. Kombinini çok beğendim. Hani daha sade bir düz bir ceket olsaydı belki o şort daha ön plana çıkardı. Kürk biraz iri göstermiş. Omzun aldığında daha güzel, daha havalı duruyor ama hani giymek gerekiyor diye söylemişti jürimiz. Sadece mantoyu beğenmedim, kürkü beğenmedim. Yani imitasyon kürkü.
Hı hı, tabii.
Yeşim.
Bence çok güzel. Şortu da çok güzel.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda çantan da çok güzel.
Teşekkürler.
Montun da ama şöyle bakınca mesela bu eldivenin detayları o kadar güzel duruyor ki yani montla bağdaştıramadım.
Evet. Bununla değil. Aha.
Ama böyle dümdüz bakınca çok hoş duruyor gerçekten.
Ben de öyle gördüm. Aynen.
Hı hı.
Teşekkürler.
Hazır mısın?
Evet.
Bol şans. İnci Pars, ayakkabı 550 lira, çanta 2500 lira, şort 100 lira, üst 69 lira, ceket 550 lira.
Genelde baktığımda sevdim. Beni çantayla tavladın.
Teşekkür.
Şimdiye kadar bir çanta görmedim. Böyle hep zincirler, saplar, bir şeyler dönüp duruyor. Bu çok kişilikli ve pratik bir çanta. Çizmelerin de boy yapıyor ama o sivrilikten kurtulmuş. O da bana bir artı. Küpelerini sevmedim, gerekmiyor. O kadar frapanlaşmıyor. Onları iptal edelim. Bilezik falan onlar çıksın.
Ne var ki? Göremiyorum ben.
Ha?
Taş.
Tek taş.
Taş.
Yani şurada çok parlıyordu, benim gözüm aldı ama şey de güzel, dışarıda kar yağıyor, yağmur yağıyor, bir kış günü böyle sıcak bir şey giymen. Onun yerine bir zincirli çanta alsaydın onu da sevmeyecektim ama bu sırt çantasıyla bir bütün olaraktan çok keyifli. Çok çok beğendim. Saçını yandan yapman böyle çünkü kazak da spor. Yani birbirini tamamlamış, ben sevdim.
Teşekkürler.
Ama daha iyi olabilir.
Teşekkür ederim.
Bir döner misin, çantanı görmek istiyorum. Çok güzel.
Üstündeki 2500 TL Hakan'cığım.
5 sene önce falan almıştım bunu. 5 sene önce falan almıştım bunu.
Çanta mı?
Paltonu hiç sevmedim. Ama onun dışında sana bayıldım. Benim için senin en şık olduğun hal bu. Böyle senin adının bir doluluğu var ya, İnci Pars. İnsan böyle bir şıklık bekliyor.
Paris Hilton gibi değil mi?
Çünkü hepsi benim ve hepsi eski. Yani ben de tamamıyla kendim gibi giyineceğim.
Geçen haftakiler kimindi?
Birlikte çalıştığım bir arkadaşım var. Birlikte kombin yaptık. Bunu dün gece hiç denemeden kafamda.
Canım demek ki yanlış yanlış arkadaşlıkların <laughs> var. Taşının parlamasını da çok sevdim. Tek taş her şey olur. Parlar. Diamond.
Diamond forever.
Senin gibi tek taş.
Burada da ben ışıkları kapatsalar da parlıyorum. Yapacak bir şey yok Neslihan.
Tek başına bir star.
<laughs> Onun için uzatmıyorum.
Ama küpe büyük gibi
Bak.
Neden işin kapattınız?
geliyor bana.
Alev alevim. <laughs> Ekrandan fırlıyorum şu an.
Parlıyor. Buyurun.
<laughs> Fırlamıyor muyum? Fırlıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Galiba sana ilk defa böyle bir puan veriyorum.
En yüksek puanım mı?
6. 9.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorsun. Seni böyle güzel gülüşün görmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Tamam.
Hakikaten o ceketi olmadı. Bırak onu.
Hah.
Gözlükte de öyle. Gözlük ihtiyacın yok.
Evet.
Simsiyah gözlük takabilirdin. Metal gerek yok. Şort muhteşem. Çok güzel duruyor. File çorapla çizme, o balıkçı yaka, o şortları giydin. Hiç frapan durumu yok. Tarz, cool ve şık. Gülü güzelim. <laughs> Paris Hilton.
Çok teşekkürler.
9.